İnanamıyorum arkadaşlar. İnanamıyorum. Minecraft Serüvenleri ailesi Samanyolu Galaksisi'nin en iyi YouTuber'ı seçilmiş. Bunun şerefine ne veriyoruz Sünger Bob?
Bunun şerefine herkese huysuz modunu veriyoruz arkadaşlar. Abone olup videoyu beğenin ve videoyu sonuna kadar izleyin. Aynı bu şekilde bir link çıkacak arkadaşlar. O linkten moda ulaşabilirsiniz.
Aynen arkadaşlar. Şimdi gösterdiğimiz link değil. Baştan sona izleyenler görecek o linki.
Aynen öyle arkadaşlar. Sakın unutmayın, sonuna kadar izleyin.
Sünger Bob, bunu peki sana kim verdi?
Ee, şey, bunu arkadaşlarımızın destekleri sayesinde kazandık Patrick. Herkes abone oldu. Bak burada gördüğün üzere kocaman bir kulemiz var.
Oha, iyice büyümüş. Arkadaşlar desteklerinize devam edin, daha da büyüsün.
Kocaman olalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizin destekleriniz sayesinde buralara kadar gelebildik. Abone oldunuz, beğendiniz ve videoları izlediniz, bize destek oldunuz. Teşekkür ederim.
Bunun şerefine huysuz modu var.
Aynen öyle Patrick. Bakalım bugün kimler var burada? Evet bakıyoruz Patrick. Haloa var, Miray var, Huysuz var tekrar çok sevildiği için. Godzilla var, Necmi Komiser var bir farklılık. Ee, Grandpa var, Shrek var, Eşek var, Şimşek McQueen var ve Korkunç Ev var.
Wow, hadi başlayalım.
Hadi başlayalım Patrick.
Arkadaşlar burada Haloa var. Haloa gerçekten göründüğü üzere tam bir kabadayı.
Evet arkadaşlar, gerçekten bir kabadayı. Şu bıyıklara bakar mısın Patrick? Ben gerçekten çekiniyorum karşısında. Saygı duyuyorum.
Allah, ben de çok saygı duyuyorum. Önümde gömlek olsa ilikleyeceğim. <laughs>
Benimki zaten ilikli Patrick. Hadi açalım da neye benziyormuş görelim.
Hadi bakalım o zaman, çok merak. Oo, yakışıklılığa bak.
Evet, güneş gözlüğü de takmış Patrick. Baya bir karizma katmış Patrick.
Evet evet gerçekten bandanasını ben çok beğendim. Arkadaşlar siz en çok neresini beğendiniz? Gözlük mü bandana mı?
Evet arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Ama bir şey dikkatimi çekti Patrick. Gerçek hayatta siyah bandana takıyor, burada mor.
Nedir? Sünger Bob o zaman farklı farklı takıyor demek ki. Vay zengin Haloa.
Zengin evet, o yüzden bir sürü bandanası vardır evinde. Kesinlikle eminim buna.
Evet evet.
O zaman kapat da bir sonrakine geçelim Patrick.
Hadi bakalım arkadaşlar, inşallah beğenmişsinizdir.
Bakalım burada kim var? Burada Miray var Patrick.
Oo, gerçekte de bu kadar güzel mi acaba?
Bakalım Patrick, göreceğiz. Hadi <coughs> hadi o zaman açalım da görelim bu kadar güzel miymiş?
Hadi o zaman. Oo, açtım.
Oo, gerçekten güzel bir kıza benziyor Patrick.
Evet evet, dansçı galiba Miray.
Olabilir. Zaten şort falan da giymiş ya, rahat hareket etmek için giymiştir.
Evet evet, iyice dans edebilmek için ben de dansı çok severim bak. <laughs>
Gerçekten çok iyi dans ediyorsun Patrick. <laughs> <laughs>
Teşekkürler. Hadi öbürüne geçelim.
Hadi geçelim. Kapat bakalım Patrick.
Hadi o zaman.
Bakalım burada kim var? Huysuz var burada Patrick, huysuz.
Huysuz'un bazı zamanlar kötü olduğu söyleniyor.
Evet, öyle şeyler olabiliyor. Huysuzluğu tuttuğu zaman insanlara kötü davranabiliyormuş Patrick.
<laughs> Aynı ismi gibi değil mi Sünger Bob?
Aynen öyle Patrick. <laughs>
Hadi Sünger Bob aç da görelim o zaman.
Açıyorum o zaman Patrick.
Oo, baksana genç hali.
Evet Patrick, geçen sefer biraz daha yaşlıydı. Bu sefer daha genç.
Evet evet, arkasında da acaba kardeşi mi sevgilisi mi ne o ya?
Bilemiyorum Patrick, ikisi de olabilir. Hızlı zamanları sonuçta, genç nasılsa.
<laughs> Aynen, huysuz helal sana.
Helal sana huysuz. <laughs> Ama bak dişleri gene aynı. Hiçbir şey değişmemiş. Ama saçları dökülmüş.
Dişli. Ama bir de baksana kasları yok eskisi gibi.
E yaşlılık artık Patrick. Yaşlanmış, daha huysuzlaşmış işte.
Evet evet. Hadi bakalım o zaman. Görüşürüz huysuz.
Görüşürüz huysuz. Bakalım burada Godzilla var Patrick, dikkatli ol.
Oh, çarptım mı? Bir şey yapmaz değil mi bana? Yapmaz değil mi?
Yapmaz yapmaz. Eskiden kötüydü ama artık iyi biri oldu. O da bize bazen yardım ediyor Patrick.
Oh. Ay gerçekten çok heyecanlandım Sünger Bob.
Evet olabilir. Ben de korkuyorum bazen böyle karakterlerle karşılaşınca. Açmayı ne dersin Patrick? Gerçek halini de görelim. Çok merak ediyorum.
Oh, görelim. De, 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 oh, bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim unutmadan.
Evet.
Onun derisi zırh gibiymiş. Hiçbir şey geçirmezmiş biliyor musun?
Evet gerçekten öyleymiş Patrick. Hiçbir şey geçirmiyormuş. Çok kalınmış derisi.
Evet, bakalım gerçekte de öyle mi arkadaşlar?
Aç bakalım Patrick. Aa.
İnanamıyorum, gerçekte de öyle gibi.
Evet Patrick. Bakıyorum da şöyle yakınlaştırıp. Aa, gerçekten baksana, demir gibi gözüküyor.
Evet evet, buna ne ok atabilirsin ne kılıç. Hiçbir şey yapamazsın buna.
Buna hiçbir şey işlemez. Bunu ancak King Kong döver.
Evet evet, o böyle ayaklarından tutup bam bam vurunca. Oo, bak sinirlendim ha Godzilla'ya.
Sen bir gaza geldin niyeyse bilmiyorum Patrick ama en iyisi en iyisi kapatalım da bir sonrakine geçelim, yoksa sen burada kavga çıkaracaksın.
<laughs> Evet evet, sinirlendim. Hadi kapatayım o zaman.
Kapat bakalım. Evet, burada kim var? Burada Minecraft serüvenlerinden bir karakter var Patrick. Hepimizin sevdiği, hepimizin dostu Necmi Komiser var.
Necmi Komiser. Nasılsın Necmi Komiser?
Ya benim burada ne işim var Allah aşkına ya. Neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum Patrick ve Sünger Bob. Hadi bakalım.
Ben de seni çok seviyorum Necmi Komiser. <laughs> Sevgi çok güzel bir şey Sünger Bob.
Evet Patrick, ben de çok seviyorum Necmi'yi ya. Bak nasıl karşılıklıymış sevgimiz. Çok mutlu oldum şu an.
Ben de ben de. Bakalım gerçekte nasıl? Burada birazcık tipsiz duruyorsun Necmi. <laughs>
Ay ayıp oluyor ama Patrick.
Olsun, bakalım şimdi. Oo!
Ya yine yuttun lafını değil mi Patrick?
Oo! İnanamadım Sünger Bob, bu nasıl bir karizma?
Ya gerçek hali çok yakışıklıymış Patrick. Ben bile imrendim Patrick.
Çok özür dilerim Necmi Komiser, sana biraz tipsiz dedim, çok yakışıklısın.
Evet, burada çok iyi resmedilmemiş ama gerçek hayatta gerçekten çok kalp kırar bu Patrick.
Kapatayım da ışıltılar gitsin. Oo, parlıyor resmen.
Resmen gözümü aldı Patrick ya, bu ne yakışıklılıktır ya. Hadi bir sonrakine geçelim de bari biraz rahatlayalım, nötrlesin.
<laughs> Aynen.
Bakalım burada Grandpa var. <laughs> Bu bizi biraz rahatlatır.
Ay. Evet evet. Allah'ım ya, tipe bak. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Ben bir duyum aldım arkadaşlar.
Ne düğüm aldın Patrick?
Arkadaşlar videoyu beğendiyse hemen anlatıyorum.
Beğenmişler Patrick, hemen anlat bakalım, öğrensin çocuklar.
Arkadaşlar Grandpa neden böyle çürümüş gibi biliyor musunuz? Çünkü yıllardır mezarın içindeymiş, yeni çıkmış daha.
Gerçekten mi Patrick?
Evet evet, gerçekten inanamıyorum.
Ay şimdi biraz korktum ben Patrick ya, ne yapsak?
Bence açalım ve hemen bitsin gidelim buradan.
Evet, bir an önce kurtulalım Patrick, aç gitsin.
Oh bakalım. Ay göze bak.
Ay vallahi gözlere bak. Niye öyle olmuş o Patrick ya?
Bilmiyorum, çok heyecanlandım. Ay çok korkunç Sünger Bob.
Gerçekten çok korkunç Patrick. İçim ürperdi resmen. Kapatsak mı artık ya?
Evet, evet, evet kapatalım. Çok korktum arkadaşlar, özür dilerim.
Evet ya, o gözler neydi öyle ya? Bir sonrakine geçelim ya.
Evet, evet.
Kim var burada? Shrek var. Evet.
Koca göbekli Shrek.
Yani senin de göbeğin kocaman Patrick. Niye öyle diyorsun adama ya?
Bu seni hiç alakadar etmez.
Patrick buraya gel.
Geçen günlerde Fiona ile yeni bir bebekleri olmuş, biliyor musun?
Aa bilmiyordum Patrick, bana söylemediler ya.
<laughs> Bütün duyumlar bende, magazin gibiyim maşallah.
Senden dedikoducusu yok Patrick.
<laughs> Hadi açıyorum o zaman.
Aç bakalım.
Aa, Fiona.
Aa Fiona da var burada, Shrek de var. Beraber resim çekinmişler. Acaba doğumdan sonra mı Patrick? Patrick acaba niye midesini öyle tutuyor, suratı bir ekşi gibi. Acaba böyle çok mu yemiş ya, midesine oturmuş falan olabilir Patrick.
<laughs> O da benim gibi olabilir. Günde beş kilo yemek yiyorum. <laughs>
Evet, Shrek'e bir tane soda lazım gibi duruyor şu an. <laughs> Hadi kapat da bir sonrakine geçelim Patrick.
Olur, hemen kapattım.
Vay, burada kim var? Burada Shrek'in en yakın dostu Eşek var.
<laughs> Üstüne binelim mi? Üstüne binelim mi Sünger Bob?
Ne olur binmeyelim Patrick. Seni de beni de taşımaz, yemin ediyorum mahvederiz eşeği.
Neden ki, ben kilom benim az değil mi?
Ya sen çok zayıfsın da eşek biraz küçük ya Patrick.
<laughs> Doğru söyledin, doğru. Benim kemiklerim iri.
E senin kemiklerin iri, eşeğinkiler hiç iri değil.
<laughs>
O zaman açalım da neye benziyormuş görelim Patrick. Let's go.
Hadi o zaman. Oo, e, aynısı bu.
Evet, dümdüz eşek bu.
<laughs>
Yapacak bir şey yok. Kapat Patrick. Dümdüz eşek.
Vallahi öyle. <laughs>
Evet, bir sonrakine geçelim. Hiç heyecanlı değildim bu arada ya eşek. Ee, ne var burada? Şimşek McQueen var. Çocukların en sevdiği araba.
Oo, bir şey söyleyeyim mi?
Söyle Patrick.
Ben ona Şimşek McQueen diyorum. <laughs>
Olabilir Patrick, insanlık hali. Lakaptır neticede.
Bu hiç komik değildi değil mi?
Hiç değildi.
<laughs> Özür dilerim. <laughs>
Hadi o zaman gerçek halini görelim Patrick, neye benziyormuş.
Evet evet, gerçekten de şimşek kadar hızlı diyorlar ha.
Vay. Çok parlak Patrick, çok güzel gözüküyor.
Evet evet, resmen var ya benim olsun istedim. <laughs>
Evet, ben de benim böyle bir arabam olsun isterdim. Ama böyle bir güzel dostumuz var. O bizi istediğimiz yere bırakır değil mi Şimşek McQueen?
Evet evet, çok sağ olsun, hep bırakıyor beni.
Evet, teşekkür ederiz Şimşek McQueen. Hadi bir sonrakine geçelim Patrick.
Hadi o zaman kapatıyorum hemen ve bir sonrakine geçiyorum.
Oo, burada korkunç ev var Patrick.
<laughs> Bu yavrusu galiba.
Evet, küçültülmüş hali var burada Patrick. Çok yer kaplıyor, kocaman çünkü korkunç ev.
Ben bunu göbeğimle şöyle yapsam var ya bu ezilir. <laughs>
Vallahi izlersin Patrick ama o bize lazım. Gerçek haliyle karşılaştıracağız daha.
Evet evet, o zaman açayım mı?
Aç tabii ki Patrick.
Oo, hiç bekletmiyorum arkadaşları.
Vay. Bu bunun şey hali, oturmuş hali Patrick. Ayak.
Evet evet, ayakları yok.
Evet, ayakları yerin altında galiba. Kurbanlarını öyle tuzağa çekiyormuş Patrick. Normal bir ev gibi gözüküyor.
Vay be, ne kadar garip.
Evet, çok ürkünç duruyor baksana. Fotoğrafta siyah beyaz ya. Böyle bir korktum ben ya. Kapatalım mı?
Evet evet, bu arada ben bir duyum aldım Sünger Bob.
Söyle Patrick, ne duydun?
Var ya, şimdi bu evin içine birileri merak edip giriyormuş. Girdikten sonra bir anda kapıyla pencere aynı anda kapanıyormuş, biliyor musun?
Aa, içeride mi kalıyorlarmış Patrick?
Evet evet, orada aç susuz kalıyorlarmış. Cezaymış bu.
Aa, çok korkunç. Demek ki kurbanların tuzağı böyle çekiyor korkunç ev.
Evet evet, ay kapatıyorum, çok korktum Sünger Bob.
Evet, evet, kapat da hadi artık bitirelim Patrick. Gel buraya.
Hadi bakalım o zaman.
Arkadaşlar buraya kadar izlemişseniz zaten huysuz modunu almışsınızdır. Abone olmuş ve videoyu da beğenmişsinizdir. Sizlere teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanalımızda bir sürü hikaye videoları var. Onları da izlemeyi sakın unutmayın. <laughs>
Aynen öyle arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bye.
Bölüm devam edecek. Abone ol, videoyu beğen, bildirimleri aç. İlk sen haberdar ol.